Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Belçika Grand Prix'sindeyiz. Spa pistinde. Muhteşem Spa pistinde hatta. Q1 ile başlayacağız sıralama turlarına. Ve başlıyoruz. Şu anda 15. sıradayız Q1'de. Bakalım Q2'ye kalabilecek miyiz? Aracımız burada zorlanıyor şu anda. Şu anda 14. gözüküyoruz. Takım arkadaşımız George Russell'a da bakacağız. Tekrardan 15.liğe düştük. Sıralama turları da tamamlandı Q1 için. Şimdi bus stop'u geçiyoruz. Son virajı da dönüyoruz. Ve derecemizi geliştiremiyoruz daha fazla. Şu anda 15. gözüküyoruz. Ve 15. oluyoruz. Q2'ye kaldık. 15. olarak Q2'ye kalıyoruz. Takım arkadaşımız George Russell da 11. olmuş. Gayet güzel sonuçlar oluyor. İki yarıştır. Williams'da takas ettik Alesi'yi George Russell'la. Memnunuz şu anda kendisinden. Şimdi Q2'ye başlıyoruz. Çok fazla iyi bir derece elde edemeyiz. Aracımızı zorlayan bir pist. Bakalım kaçıncı olacağız. Son sektöre geldik. Q2'deki.
Şimdi Bastop'u da döndük ve geçtik. 6. sıra gözüküyor şu anda ama geçeceklerdir bizi büyük ihtimalle. Evet. Bakıyoruz Q2'nin sonucuna. 15 ve 16 oluyoruz George Russell'la birlikte. 15 ve 16. sıradan başlayacağız yarışa. Ceza alan olursa belki 1-2 sıra daha yükselebiliriz. George Russell'dan iyi bir tur atmışız. Macaristan'da kendisi daha iyiydi bizden. Şimdi yarış gününe geldik. Macaristan'da Spa-Francorchamps'ta
We're in Belgium once again for today's round of the Formula One World Championship. It's a race the great Ayrton Senna won 6 times, and in 2019, Charles Leclerc became the first driver to take their maiden win here since Michael Schumacher in 1992.
sezonun 14. yarışındayız. Güzel bir hava var.
Spa-Francorchamps today, a circuit that spans 4.35 miles.
7 kilometrelik 19 dönüşlük hızlı bir pist.
There are tons of elevation changes along the way too. 19 corners making up this circuit, with 9 of those to the right and the remaining 10 to the left. This track is a great one for fans of pure speed. The average lap speed comes close to a whopping 145 miles an hour. And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box. Today it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
Well, the throttle goes both <laughs> ways, Crofty.
Ricardo röportaj yapıyor.
You've got to have the discipline not to try and win the race on the first lap, so always be prepared to lift early and give those around you more space. Trying to be the last of the late breakers with half a dozen cars around you may pay off from time to time, but it's also a great way to lose your front wing.
Latifi son sırada Williams'tan ekranlarda.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lewis Hamilton lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2.
Şimdi grid'e göz atalım. Birinci sırada Lewis Hamilton başlayacak. Pole'den Verstappen uzun bir aradan sonra ilk ikiye girdi.
Looking at the rest of today's grid, we have Perez, Gasly, Carlos Sainz, and Leclerc, Kvyat, Ricciardo, Norris, and Valtteri Bottas, Stroll, Ocon, Sebastian Vettel, the captain, Russell, Giovinazzi, Kimi Raikkonen, and Kevin Magnussen.
Perez ve Gasly var. Sainz, Leclerc, Kvyat, Ricciardo. Bottas son sıra ceza almış. 10. sıradan başlayacak. Biz 14 ve 15'e yükselmişiz takım arkadaşımızla ceza alanların yerine.
Albon, they've taken a grid penalty.
Albon 10 sıra ceza almış.
Grosjean, Alesi, and Nicholas Latifi.
Bizi bir sıra ileri taşımış oldu böylece.
That's it then. It's time to go racing as we head to trackside for today's race.
Williams'lar da en arkadan başlayacak. Yarışa 14. turdan başlayacağız ve ışıkların sönmesini bekliyoruz artık. Belçika'da yarış başladı. İyi bir start aldık. Vettel ve Ocon'u geçtik hemen. Bottas var yanımızda şimdi. Stroll çok güzel bir içeriden dalış yaptı resmen. İlk virajı döndük. 9. sıradayız. 5 araç geçmiş olduk böylece.
Şimdi Kvyat sıkıştırdı ama müsaade etmedik geçmesine. Önümüzde Sainz var şu anda. 5 sıra birden kazanıp kendimizi ilk onun içine attık. Geçen sene burada çok çok kötü bir yarış çıkartabilmiştik. Şimdi Ricciardo ve Sainz'ı takip ediyoruz. Stroll, Gasly, Ricciardo ve Sainz peş peşe. Sainz çok yakın Ricciardo'ya.
That's a decent start. Good job.
Almış olduğumuz starttan patron memnun. Şimdi bus stop'a doğru Kvyat'ın baskısı altında ilerliyoruz. Sainz'a yaklaştık. Ön grup tren gibi olmuş. Bus stop'u geçtik ve start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Sainz var önümüzde. Şimdi içeriden bir atak. İki sürücüye birden. Hem Sainz hem Ricciardo'yu geride bırakıyoruz İlk virajda. Çok güzel bir atak yaptık. 7. sıraya yükseldik. Güzel başladı bizim için yarış şu anda. Önümüzde medium lastikleriyle Gasly var. Birinci sektörde mor sektör derecesi yapıyoruz. İkinci turun da sonuna yaklaştık. Gasly var önümüzde. Onun önünde de Stroll var. Hamilton şu anda en hızlı turu yaptı.
DRS will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
DRS'ler de açıldı böylece. Şimdi Gasly'nin peşindeyiz. DRS alacağız kendisinden. Bakalım ne kadar yaklaşacağız. O da DRS alıyordur Stroll'den. Çok da yaklaşamadık kendisine.
Bakalım daha fazla yükselebilecek miyiz? Stroll'ün önünde de Leclerc ve Perez var. Mercedesler yine kopmuş. Üçüncü turun sonundayız. Sainz ve Norris'le farkı biraz açtık şu anda. Şimdi Gasly'ye yaklaştık. Bus stop'ta start finish düzlüğüne çıktık. DRS'mizi açıyoruz.
Fuel is at target +3. Let's get into mix 3 ASAP. We're leading our teammate by 8.3 seconds.
Şimdi bir atak yapıyoruz içeriden. Ve Gasly'yi geride bıraktık. Şimdi lastik lastiğe bir mücadele Gasly ile. Ve Gasly'yi geçiyoruz. Tırmanırken güzel bir şekilde şimdi DRS aldık Stroll'den. Leclerc ve Stroll güzel bir kapışma halindeler. Geçemedi Stroll. Verstappen'le de Perez ön tarafta mücadele ediyor. Takibimizi sürdürüyoruz. Yarışın dördüncü turuna geldik. Gasly sıkıştırıyor şimdi. Arka düzlükte. Ve müsaade etmiyoruz kendisine. Şimdi Stroll'e çok yakınız. Start finish düzlüğünün sonunda tekrardan atak şansımız olabilir belki. Şimdi bir içeriden bakış yaptık ve Leclerc'e az kalsın çarpacaktık. Stroll'ü de geride bıraktık.
Nice move. Good job.
Stroll'ü de geride bırakıyoruz. Ve beşinciliğe yükseldik. Güzel gidiyor yarış bizim için. Yarışın 5. turunda 5.liğe yükseldik. DRS de alıyoruz Leclerc'ten. Ferrari'ler düzlüklerde çok hızlı olmayabilir. Yetişeceğimizi düşünüyorum Leclerc'e. 8. tura geldik. Leclerc'i takibimizi sürdürüyoruz.
Şimdi bus stop'u geçip start finish düzlüğüne çıktık ve DRS aldık Leclerc'ten ama atak şansı bulamadık. Şimdi yakın olabilirsek düzlükte şansımızı deneyeceğiz.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Yaklaşıyoruz Leclerc'e. Tırmanışımızı gerçekleştirdik ve şimdi DRS ile geçeriz diye düşünüyorum. Yaklaşıyoruz hızlı. İç tarafa kapanıyor. Yanındayız ve DRS ile rahat bir şekilde geçtik Leclerc'i.
Gap to car in front is 2.2 seconds.
Dördüncülüğe yükseliyoruz. Spa pistinde dördüncü sıradayız. Şimdi pit stopumuzu gerçekleştireceğiz. Yarışın 17. turunda %50'leri geçti lastikler. Stroll ile Norris de pite geldi.
Go, go now. Okay, stay clear of the white line on the exit.
Takım arkadaşımız da önümüzde şu anda.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
O da pit stop'a gelecek. 7. sırada çıktık. Çok da bir sıra kaybetmedik. 3 sıra kaybettik. Onları da geri alacağız. Tek pit stop stratejisi yapacağız, bir aksilik olmazsa. Şimdi önümüzde takım arkadaşımız George Russell var. 18. turun sonuna geldik. Şimdi Giovinazzi ve Russell da pit alanına döndü.
George is in the pits.
5. sıraya yükseliyoruz.
George in the pits.
Tekrardan. Önümüzde Gasly var. Gasly yarışa mediumlarla başlamıştı. Bir süre daha bu şekilde devam eder. Yine de kendisine yaklaşmamız lazım. Arkamızda Sainz var. Şimdi bir atak şansı doğdu. Virajı içten alıyoruz ve kendisine şans tanımıyoruz. Geçemiyor Sainz bizi. Sainz ve Leclerc'in baskısı altında yarışa devam ediyoruz. 24. turdayız. Son 20 tur.
Perez ve Verstappen de pite girdi şu anda. 3. sıradayız. 4 olduk. Perez ve Verstappen önümüzde çıktı pit stop'tan. Gasly'yi geçtik bir tek.
Gap to teammate behind is 22.6 seconds.
Yerimizi geri almış olduk. Verstappen ve Perez soft lastikteler. Yetişemeyiz onlara. Ve farkı da açıyorlar zaten hızla. Ve takım arkadaşımız George Russell yarış dışı kaldı. Sürpriz bizim için.
The gap to the car ahead.
George Russell yarış dışı kalıyor. Tekrarına bakıyoruz. Aracını yavaşlatmış ve dumanlar çıkartarak geliyordu. Ferrari motorumuzda bir arıza nedeniyle George Russell takım arkadaşımız yarış dışı kaldı. Sainz var şimdi arkamızda. DRS ile geldi. Rahat bir şekilde geçti bizi. Direnemedik kendisine. Blokaj yaptı frenlemede ama yine de dönüşü kaçırmadı. Sainz'a geçildik. 5. sıradayız. 36. tura geldik. Şimdi bir atakta Gasly yapıyor.
Gap to car in front is 3.7 seconds.
Yumuşak lastikleriyle küçük bir temas. Gasly, sarı bayraklar sallandı. Geri düştü. Norris geçti.
Green flag.
Leclerc de geçti onu. Tekrarına bakalım. Gasly'nin aracındayız. Önünü kapatmaya çalışmışız. Burada evet. Sol ön lastiği değiyor ve spin atıyor Gasly. Şimdi arkamızda Bottas var. Oldukça hızlı geliyor. Önünü kapatmaya çalışıyoruz. Bottas'ın ve sarı bayraklar Bottas'ta görünmüyor şu arkada.
Okay, clear.
Çarpışma uyarısı. Norris'le Kvyat geçti Bottas'ı. Bottas da spin atıyor. Bizle temasından sonra tekrardan gerilere düştü. Şimdi Norris var. DRS ile gelecek arkamızda. İki McLaren'in arasındayız. Norris rüzgar gibi geldi adeta. Yine çok güzel bir şekilde geçiyor bizi. Norris'e de geçildik. 6. sıraya geriledik. Yarışın 43. turundayız. Şimdi Kvyat bir atak yaptı. Ona şans tanımıyoruz ama daha fazla gerilere düşemeyiz. Yarışın 43. turu.
Hamilton en hızlı turu yaptı. 43. turun sonuna geliyoruz. Kvyat baskısı altında sürdürüyoruz. İçeriği kapattık şimdi. Ve son tura giriyoruz.
This is your final lap, final lap of the race.
McLaren'lere direnemedik. Rahat bir şekilde geçtiler bizi. Daha taze lastikleriyle. Kvyat bir atak daha yapıyor. Yarışın son turunda 6.lığımızı korumaya çalışıyoruz. Lastik lastiğe mücadele ve yerimizi koruduk. Kvyat'a karşı yerimizi koruyoruz. Lewis Hamilton yarışı kazanıyor. Kvyat son virajlara kadar zorladı bizi. Şimdi bus stop'u da geçip start finish düzlüğüne çıktık ve damalı bayrağı 6. olarak geçiyoruz. Geçen sene burada çok çok kötüydük.
That's the end of the race.
Şimdi en azından puan aldık.
We'll see you in Parc Ferme.
Ve günün sürücüsü de olduk. 14. başladığımız yarışı 6. sırada tamamlıyoruz.
What a great race then, and what a magnificent victory here at the Belgian Grand Prix.
Hamilton tekrardan zirveye çıkıyor.
What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today?
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting the team's strategies.
Mercedes garajından bilindik görüntüler.
They got all of these things right today and the results speak for themselves.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium.
Podyumda 3 farklı marka var.
Once again, it's the Silver Arrows who take top spot.
Mercedes, Verstappen ve Perez.
A well-earned victory for Mercedes.
Sıralamaya bakıyoruz.
Driver standings.
Takım arkadaşımız yarış dışı kalmıştı.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Bottas 11. bitirmiş. Tam puanı Stroll alıyor.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Vettel 14.
I have to give it to the captain.
bitirmiş Ferrari adına.
That was a commanding performance today.
Gasly en hızlı tur attı ama puan alamadı.
Very impressive indeed.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Tek yarış dışı kalan sürücü takım arkadaşımız George Russell.
Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, AlphaTauri's strong weekend allows them to continue their march up the table.
Sıralamaya bir göz atalım. 4. sıradayız sürücüler klasmanında.
Well, that was certainly an incredible weekend of racing. Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One action soon.
Verstappen son 3 yarıştır güzel puan topladı. 3 yarıştır kürsüde, podyumda. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.